Eğitim hattından herkese merhaba. Bu videoda size videonuzun sağ alt köşesine filigran koymayı göstereceğim. Şimdi Google'a giriyoruz ve buraya abone ol butonu yazıyoruz arkadaşlar. Ve buradan görsellere tıklayıp şunu seçiyoruz. Ve bunu e, sağ tıklayıp resmi farklı kaydediyoruz. Ve buraya kaydediyoruz. Şimdi yeni sekme açacağız. Buraya da YouTube Studio yazıyoruz. Studio. YouTube Studio açıyoruz. Şimdi bunu açtıktan sonra e, seçeneklerden alt kısma iniyoruz ve buradan özelleştirmeye basıyoruz. Buradan markalamaya girip e, şu aşağı giriyoruz ve burada video filigranı var. Burada e, şuna yükle diyoruz. Ve indirdiğimiz şeyi buraya koyuyoruz arkadaşlar. Buradan bitti diyoruz ve buradan yayınlaya basıyoruz. Evet, değişiklikler kay- yayınlandı. Tabii şunu yapmadık arkadaşlar. Tüm videoyu seçeceğiz arkadaşlar. Unuttuk biz bunu. Tekrar yayınlaya basıyorum. Şimdi tek kanala gidiyorum. Ve e, sıradan bir tane video seçeceğim şimdi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi abone ol butonu buraya gelmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer video işinize yaradıysa ve hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.